Gördüm evet.
Tepe tepe.
Tamam o da düştü. Düştü. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum Enes.
Abi pompalı verdi. Ha tamam, P doksan da var, sıkıntı yok. Adam mı gördüm orada? Gördüm evet.
Helal.
Abi bu ne? Vurdum bir. Düşürdüm. Mermi değiştiriyorum. Bekle.
Tamam.
Arkadaşlar çok seriden giriş yaptık bu arada.
Önümde Aha tepeden adam iniyor.
Bekle geliyorum bekle. Bekle.
Senin oraya adam indi. Havada vur.
Benim oraya mı?
Arkada arkada.
Tamam.
Can al can al. Havada vurdum biraz. Aha bir tane daha. Şurada.
Nerede?
Önümüzde.
Düştü.
Helal. Devam arkaya.
Çok iyi gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar güzel bir like atarsanız çok sevinirim.
Aa yukarıda yukarıda yukarıda.
Dur bekle, mermi alacağım. Daha doğrusu silah aldım. Gördüm. Çok açığız.
Tamam. Atladı o atladı.
Tamam, aşağıdan gideceğim.
Karşıya geçti. Şurada.
Sağ tarafımız.
Aynen.
Önümde. Baydım.
Helal.
Sağımızda da var, dikkat et önümüz.
Aynen.
Tamam düştü.
Arka. Tepe tepe tepe.
Tamam o da düştü.
Gösterme.
Oy.
Oha!
<laughs> Çok iyiyiz bu arada.
Kapatmalıydı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu reportlayın ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bayağı iyiyiz.
Arkadan geliyor şunu vur. Canım az.
Bot mu? Tamam. Arkadaşlar şu vuruşun şerefine güzel bir like atarsanız çok sevinirim.
Daha var burada.
Speedrun gibi oldu lan, hani bir hikayeli oyun olur ya.
Aa bitti lan bitti.
Harbi mi?
Oha kaç saniye sürdü?
Bu arada çok hızlıydı. Bayağı hızlıydı.
Baksana bak elli kaç kişiyle başladı? elli kişiyle başladı herhalde. Şu an kırk üç. Buradaki hepsi öldü ya.
Aman aman. Arka karşı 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 karşı.
Gel, geldim dur açıkta mısın? Geliyorum.
Top var mı bende?
Ah bir görebilsem.
Top da yokmuş ki.
Neredesiniz la? Yok yok göstermiyor bunlar.
Bunlar sıkıntı ya. Onları saldım, loot yapıyorum ya. Onları oynayalım mı?
Ora uzak ya.
Yo burada. Aynen.
Ağaçta galiba.
Abi skopsuz çok kötüyüm. Skopsuz çok kötüyüm M dörtte. Aha duydun, bak bak bak, avukla sıkıyorlar, gel gel. Oyna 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 oyna. Aha. O da mı bottu?
Adam da ya. Yo yo. A F K galiba.
Helal.
Oo nereden sıktı?
Bilmiyorum. Önümüzde avukla sıkan vardı. O muydu o seni vurdu?
Yok. Bu da kapılar açık da adam yok.
Evet, avuklu büyük ihtimalle buradaydı. Adam sıktı sağdan.
Duydum.
Top yok, yakın oynamamız lazım.
Ha.
Arka arka.
Arka.
Düştü. Tamam, sen hayırdır?
Var mı arkadaş?
Bilmiyorum. Onun bir tane de adam vardır ha.
Vardır da yok ortalık.
Ondan biraz kit mit almam lazım, bir saniye.
Önümüzde var.
Oh be, üç x falan. Tamam, geliyorum. Lan oğlum ya.
Lan nerede?
Şurada. Şurada şurada. İşaret attım.
Bekle, ya açıkta mısın?
Yo yo yo, açık değilim. Ya abi şerefsize bak nasıl pusuyor ya.
Tamam.
Kaçtı geriye. İbne ya.
Nerede?
Bak daha şöyle gidiyor.
Bu mu?
Ha. Yok o değil, o değil. Bana geliyor ya, bana geliyor, çabuk. Şuraya.
Tamam geliyorum geliyorum.
Koşman lazım.
Koşuyorum koşuyorum.
Vurmasın bak, şuraya gitti tepeye.
Tamam bakıyorum onu.
Benim görmediğimi sanıyor bak şurada.
Gördüm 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 gördüm.
Evet. Ben ölüyorum ya.
Can basıyorum. Ölmezsin ölmez.
Bak açtı sağ.
Tamam tamam.
Oyna bana alttan.
Can basıyorum hemen oynuyor.
Bak çabuk. Koş koş. Gelmesin, hiç sıkıntı yok.
Nerede ki nerede?
Şurada önde ses aldım. Şurada bir yerde.
Aa gördüm gördüm.
Ay.
Kayada.
Sağımızda var.
Ağaçta.
Helal.
Sağda gitti. Önümüzde bir bomba atalım.
Can basacağım.
Bomba.
Lan vurdu.
Daha iler, ilerisi gelmiş.
Dikkat et. Foto. Yapma be.
Ya ilerisi de var. Tekrar atlayalım bak şurada var.
Atlayabiliyoruz değil mi?
Aha.
Tamam. Beklesin.
Sana aldık ya.
Buraya bir işaret koyalım.
Gözüküyor zaten öldüğümüz yer.
Hadi bakayım. Atlıyoruz, buraya alıyoruz.
Aynen.
Çok sıkıştık ama ondan ya. Direkt o taşı alıyorum.
Tamam al.
Düştü. Sen hayırdır?
Tamam.
Oh.
Sen hayırdır? O da gitti.
Sen hayırdır kanka. Hadi onu da çektim direkt.
Var ses.
Var mı? Ulan lan.
Sen hayırdır?
Helalsin. Abi bana niye hedef alıyorsunuz ya? <laughs> Hadi seriden oynayalım şunlara. on kill hadi, on kişi de kaldı.
Tamam. Dörtte bende var.
Gel gel gel, nereye?
Geliyorum geliyorum. İki bir şey aldım.
Bak şuradalar. Al al.
Kaykay var mı? Kaykayla gidelim.
Yo bu yakında zaten.
Ha tamam.
Tepede mi aşağıda mı?
Aşağıda.
Düştü. Lan lan.
Aa başka yerde. Sedo.
Hay. Nerede?
Gösterme bilmiyorum. Ya kaya ya ev.
Gel gel gel.
Yeleğim biri ya. O yüzden düştü.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bomba geldi. Yakın. Geri açıl.
Yaklaşıyor.
Gel. Oyuna geri. Nerede ya?
Arka var bilmiyorum.
Bana sıkıyor.
Kayada kayada kayada.
Dur.
Ya.
Ya yapacak hiçbir şeyimiz yok ki abi. Beşinci olduk. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Olsun olsun.
Bence çok iyi bir videoydu. Beşincilik iyidir. Bir sonuça bakalım. Arkadaşlar Emre'de beş, bende de on bir kill var. Yani bence on altı kill bence gayet iyi bir video oldu. Ben öyle düşünüyorum. Beşinci olduk. <laughs> Her maçta win alacağız diye bir şey yok. <laughs> Çok araya sıkıştık ama.
Evet.
İki kere bak. İki kere çok araya sıkışmadık mı?
Evet.
Ben öyle düşünüyorum bence.
En sonunda çok kötüydü öyle.
Değil mi? En sonunda çok arada kaldık. Dört tarafımızda adam vardı bu arada.
Hmm.
Direkt baydılar, rushlamaya oynadılar.
Onlar bir şey değildi de arka geldi ya.
Değil mi? Arka çok geldi ya. Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.